Olsa bu şeyleri almam zaten.
Ana dur şey yapıyor.
Bunları ne lüzum?
Aman ana aman. He onlar bedava geliyor. He bedava.
Alma. Çok. Şekeri de getirmiş. Bunu ben yiyeceğim değil mi şimdi? Yok olsun. Sıkının gibi olsun ya. İşte.
Makarna yemeyen mi?
Ya yiyeyim makarna.
Ne yemeyen?
Ben bir şey canım istemiyor, bir şey yemiyorum ben.
Makarna.
Şu verdirme dursun sabahtan.
Dursun.
Hay Allah'ım. Bir poşet olsa içine koysam.
Ya, yoğurdu getirdim katıp yesene.
Nerede o?
Arkanda.
Yemem ben onu.
He ağzına getirip dayayacaklar.
Öyle yoğurt var. Neye yarar bu? Yenir mi bu? Kalkıç. Ha, yoğurt olmuş. Su bir.
Kaç kere yiyeceğim sen? He? Kaç kere yiyeceğim? Senin hiç mi karnın doymaz, yüzün gülmez ha?